Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Evet benim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyi.
Sağ olun, desteklerinizi bekliyoruz. Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Keyfin nasıl?
İyi abi. Siz böyle gülerek geldim, el salladınız mı daha güzel oluyor.
Allah iyilik versin.
Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren.
Bir selam vermek istedim.
Sağ olun.
Geziyoruz biz de, biraz dolaşıyoruz.
Eyvallah. İyi, iyi yapmış.
Sonuna kadar destekliyorum sizi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ
<laughs> Ya buradayız. <laughs> Hiç merak etmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi alanlarda.
Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren.